Kim oluyorsa olsun Türkiye'nin iyisi.
Bir kez daha en başta o hikayeyi yazdılar ve dünya şampiyonu olarak buradan Endonezya'dan, Jakarta'dan Türkiye'ye yola çıkacaklar.
Yok muyuz?
Bak ya.
Oğlum siz helal olsun lan.
Helal lan.
Helal lan.
Aslanlar geliyor.
Ay kupaya bak kupaya.
Hadi aslanlar.
Aynı forma sadece birle gelsin.
Koçları da geldi yanlarına. Türk bayrağını pubgmobile Dünya Şampiyonası'nda dalgalandırıyorlar.
Geliyor.
Dünya bunu izliyor. Ve bu kupa Türkiye'ye geliyor.
Çok iyi lan.
Rüya gibi.
Gerçekten rüya gibi.
Babacı nerede ya?
Türkiye'de kupayı getirdik, helal size çocuklar.
Orası bak helal lan
Oğlum şaka mı lan
Sencer, seninle bu sahneyi paylaşmak çok güzel.
Bir şey ya.
S2G.
Yemin ediyorum şampiyon olduk.
Bütün stadyum bağırıyor. S2G diye bağırıyor. Biz bu kadar bağırdık. O zaman biraz da analiz masası bağırsın.
Abi ülkeye döviz soktuk, kupa soktuk.
Söz onlarda.
Daha ne yapacağız?
Söz onlarda. Teşekkürler S2G.
Bura ne olmuş lan?
Tamam. Bitti.
Helalsiniz oğlum, helalsiniz lan. Yemin ederim helalsiniz ya.
Gerçekten ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz çünkü hakikaten hepimizin şurada gözyaşı, şurada
Adamsın buraya da
En iyisinin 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 iyisiyiz kardeşim.
Bitti oğlum, o tartışma bitti, bitti.
Çok büyük bir gurur. Öncelikle bunu söyleyelim bizler için bu ortamda, bu atmosferde olduğunuzda gerçekten iliklerinize kadar hissediyorsunuz.